Sonradan ekilmiş.
Bu sonradan ekilmiş.
İçeride de duvar var, içeride de duvar var. Burası duvardır. Aynen annemin yara aldığı evdir bu. 30 yıllık elle yapılan babalarımız, amcalarımız eliyle yaptığı sınırlardır. Burası amca Ferejin'dir, fıstık ekmiş ve devam etmiş babamın tarlasının içine kadar girmişler. Yalnız daha paylamamışlar, paylaşacaklar.
Evmiş işte, bir odaymış burası. Orası ayrı bir evimiz. Çek. Burası işte oradan akıyor. Atalarımızdan kalan şeylerdir yani. 40-50 kişiyle burayı tarıyorlar. Benim annem burada yer alıyor.
Tarlamızın karşısıdır zaten.
Tarlamızın, bağımızın işte Çakaziro dediğimiz bağımızın önünde. Burada annem yer alıyor.
İstiyoruz. Kan dökülmesin, bir olay olmasın. Haksız yere kazanç. Benim malıma nasıl amcam oğlu girer, abim girer, amcam çocukları girer? Bu mümkün değil, kabul etmeyiz. Hiç babamla dedemizden gelmiyor. Babam 1940'larda Ali Hüso denen bir aileden almış. Daha tam olarak bölüşmemiştir.
Benim bağlarda benim annem Dündarlar tarafından bizim eve baskın yapılıyor. Annem yaralanıyor. Annem yaralandıktan sonra babama diyor ya beni boşa ya ben çocuklarımı alıp gidiyorum. Çocuklarını alıp gidiyor. Dayımız olmadığı için dedemin mal varlığı bir teyzem var, ona kalıyor, bir de anneme kalıyor. Biz gidiyoruz, geçimimizi o arazilerle şimdiye kadar yapıyoruz. Yalnız ilişkimizi bu üvey abilerimizden kesmedik. Maddi ve manevi her şeyde yardımcı olduk. 36 kişi ölmüş o kavgada. Biz gittikten sonra biz en barış oldu gitti. Barıştan sonra bizi annem dedi ben burada durmuyorum. Geç. Babama dedi ben burada duramam artık. Annemin gözüne kurşun sekiyor. Ondan sonra damla düşüyor, gözü yüzü kan doluyor. Damla düşüyor, beli kırılıyor. Aynen bu bağlarımızın içinde. Şimdi bağlarımız değil maalesef. Beş satışa çıkardı. Davut Taşlı, üvey abi. Bu tarlayı satlığa çıkardığı zaman onun öz yeğeni bizi aradı. Dedi tarlanız satılıyor. Kalkıp geldik, baktık ki ne bakalım. Vali Bey'e sesleniyorum. Mülki amirlere sesleniyorum. Bunun önünü alsınlar. Yani birbirimizi öldürelim mi? Biri kardeşim, biri amcam oğlu. Öz amca çocukları. Benim babamla beraber dört kardeşler amcalarım. Burası dedemizden gelen Dedemizden gelen bir arazidir. Dörde bölünmesi gerekiyor. Üçe bölmüşler. Üç tapu var, bir tapu yok. Mehmetcan Çevga'nın tapusu yok. Mehmet Emin Eryağma tarlamı, babamın özel tarlası olan halk arasında Çaka Zero denen tarlaya girmiş ve amcamkiyle beraber 400 dönüm arazimizi kendine tapu etmiş. Bizim tarlamız burası, 100, 130 yıllık sınırlarımız da bellidir. Biz 16 kardeşiz. Bunu yapan öz amcam Ferhat Çavga ve öz amcam oğlu Abdülkadir Eryağma, Şeyh Davut Eryağma, bir de yalancı şahitler. Yalancı evraklar düzenleyerek tapu kadastro müdürlerini de yetkililerini de kandırarak, yanıltarak işlemler yapmışlar. Ölülerin üzerinden benim dedem seferberliğe gitmiş, gelmemiş. Nerede öldüğünü kimse bilmiyor. Sefer dedemi sağ göstermişler. Benim babam 76'da vefat etmiş, amcam 74'te vefat etmiş. Göya dedem amcama hibe etmiş. Amcam da Abdülkadir'e hibe etmiş. Peki ölü insan nasıl hibe eder? Amcam yok ki hibe etsin, dedem de yok hibe etsin oğluna. Ben 1976'da babamı kaybettim. Biz 9 yaşında yetim büyüdük. Benim bu büyük amcam 78'den başlıyor ihanete. Övey abimle tarlalarımızı kendi adına ve amcam çocuklarını ve amcamın adına götürmüş. Biz bunu istemiyoruz. Halk arasında, halk arasında kanlar dökülüyor. İnsanlar birbirini öldürüyor. Kan dökülmesini istemiyoruz. Ama biz tarlamızdan bizi öldürseler de vazgeçmeyeceğiz. Tarlalarımızı devletten ricamız bu. Devlet büyüklerinden bize sahip çıksınlar. Biz adaleti istiyoruz. Onlar için de adalet, bizim için de adalet.
1974'te amcam ölmüş. 1976'da babam ölmüş, size ömür. 1978'de ölü olan amcamı sağ mazardan çıkarıp diriltiyorlar. Sahte evrak beyan üzerinden arazilerimizi, işte burası bu karşı taraf halk arasında Kortayfir diyorlar buraya. Burası Çaka Zira. Burası bu komple babama ait. Sahte evrak düzenleyerek, sahte yalancı şahitleri getirerek bu araziyi kendi zimmetlerine 1997'de geçiriyorlar. Yalancı şahitlerle. Yani haksız kazanç elde etmek, haksız yalancı şahitler getirerek bu arazilerimizi zümmetlerine geçirmişler. Biz Cumhurbaşkanından, muhalefetten, iktidardan, valimizden, hakimden, savcıdan, hepimizden rica ediyoruz. Devlet büyüklerimizden bize el atsınlar. Burada Bismil türü bir kan dökülmeden bu sorunun çözülmesini istiyoruz. Kan dökülmesin. Akrabayız, birinci derece akrabayız. Bizim bu yanlış sahte evraklar üzerinden bu arazilerimize el koymuşlar. Yani resmen gasp etmişler.
Ve bu araziler biz benim dışında işte üvey abim, üçüncü, ikinci babamın eşinde.
Dedemiz de seferberlikte.
Dedemiz seferberlikte size ömür. Dedemizin Mardin'de mazarı yok. Dedemizin ismini vermişler İbrahim abime. Dedemizin ismi İbrahim. Dedemin mazarını biz bile bilmiyoruz. Mardin'de hiç kimse bilmiyor. Dedem sanki sağmış gibi amcam Şeyh Musa, Şeyh Musa Eryağma'ya gelmiş, nereden bunu diriltilerse gelmiş Şeyh Musa Eryağma'ya sözde hibe etmiş. O da Şeyh Musa Abdülkadir Eryağma'ya hibe etmiş. Abdülkadir de Emin Eryağma'ya hibe etmiş. Aslında öyle bir şey yok. Yani ölüler mazardan kalkamaz ki. 74'te öldüğüne göre sen 78'de nasıl mazardan çıkarıp getirip arazi hibe ediyorsun? İşte bu sahte evraklar üzerinden bunlardan sizden gazeteci olarak da sizden ricam bize el atın, bize sahip çıkın.
Babam kimden almış? Babam kimden almış?
Babam da soy ismi Kırmızıoğulları. Babam bu arazi Kırmızıoğullarından almış. İyi mi oluyor?